Arkadaşlar bu videomuzda insanların yerleşme yerlerini seçmelerindeki sebepleri, bu yerleşim yerlerinin seçilmesinde dünya üzerindeki dağılışı da dikkate aldığımız zaman hangi kriterlerin etkili olduğunu inceleyeceğiz. Dersimize başlayalım. Bir kere insanların yaşamlarını devam ettirdiği, hayatlarını sürdürdüğü, geçimlerini sağladığı, evlerini kurdukları, paralarını kazandıkları ortama yerleşme denir. Tabii ki yerleşmeler günümüzdeki şartlar kadar eskiden bu şartlarla eşit değildi. Yani insanoğlunun dünyaya geldiği dönemde insanların kurdukları ev modellerine baktığımız zaman, ki buna ev bile diyemiyoruz, mağaralarda yaşayan insanlar vardı. Hayatlarında evin ne olduğunu bilmeyen insanlar mevcuttu. Süreç öyle bir devam etti ki insanlar artık evlerini yavaş yavaş tecrübe etmek suretiyle inşa etmeye başladılar. Ama öncelikle insanların hayatlarına ilk başladıkları dönemdeki yaşam tarzlarını gelin biraz inceleyelim. Tanımını yapmıştık yerleşmenin. Peki insanlar hayata geldiklerinde ilk kez dünyaya merhaba dediklerinde ne tür yerleşim alanlarında yaşamışlar? Önce bunu bir videomuz üzerinden görmeye başlayalım. Diyor ki mağaralarda yaşamışlar, ağaç kovuklarında yaşamışlar ki tarihteki ve coğrafyadaki adlarını da aslında bunun söylemek gerekiyor. Biz coğrafya dersinde dünyadaki insanların ilk yerleşim yeri kurmaya başlamadan önceki hayat dönemlerini Paleolitik dönem, yani tarih öncesi çağlardan bahsediyoruz. Paleolitik dönem deniliyor. Bunun tarihteki karşılığı ise aslında Kabataş çağıdır. İsimler farklı, zaman dilimleri aynıdır. Tarih ve coğrafya dersinde birbirinden farklı adlandırılmış ama aslında yaşam dönemleri aynıdır. Ne yapmışlar bu dönemde? Mağaralarda yaşamışlar. Tabii ki konar göçer bir yaşam tarzı mevcuttur. Yani sabit bir yerde kalmamışlar. Ağaç kovuklarında yaşamışlar. Çok fazla kişinin yaşayabileceği bir sayıdan bahsetmiyoruz. Yani 2-3 kişilik gruplar halinden bahsediyoruz. Tabii ki günümüze gelene kadarki sürece baktığımız zaman günümüzde devasa apartmanlarda yaşadıklarını görebiliyoruz. Peki insanların paleolitik dönemden itibarenki süreçlerine şimdi başlayalım. Ne yapmışlar? Hayatlarını devam ettirebilmek, karınlarını doyurabilmek, geleceğe dair bir takım planlar kurabilmek adına. Avcılık yapmışlar, toplayıcılıkla uğraşmışlar. Neyi toplamışlar? Ağaçtan düşen çürük bir meyve olabilir ya da herhangi bir meyve olabilir. Bunları toplamışlar ve yemişler. Tabii ki henüz ateşin bulunmuş olmasından söz etmek mümkün değildir ki bu dönemin sonuna doğru bulunacak. Yani ateşle birlikte insanların yeni bir döneme başlayacağı kesin. Mağaralarda yaşamışlar, avcılık ve toplayıcılık yapmışlar. Hayvanları avlayarak hayatlarını devam etmişler. Tabii ki hayvanları avlayabilmeleri için bir takım teknolojik aletleri kendilerine göre o dönemin şartlarını düşündüğümüz zaman teknolojik aletleri bulabilmeleri lazım. Mesela mızrak, ok. Bunların uç kısımlarına bir takım kesici aletler yerleştirmeleri lazım hayvanı öldürebilmeleri adına. Bunları keşfetmişler arkadaşlar.
Daha sonraki sürece bakalım. İnsanların tarım ve hayvancılığa geçiş süreci var. Tabii ki bu dönemin biraz sonrasında. Paleolitik dönemden sonraki ikinci dönemle karşılaşıyoruz. Mezolitik dönem diye bir dönem karşımıza çıkıyor. Mezolitik dönem tarihteki karşılığıyla yontma taş çağıdır. Hala insanlar yerleşik hayata geçmemiştir. Yani hala konar göçer bir yaşam tarzı mevcuttur. Bu yaşam tarzında insanların artık bir şeyleri keşfetmeye başladıkları bir dönem var karşımızda. Neyi keşfettiler? Suyu ve suyun kenarlarına gelen hayvanları avlayabilecekleri durumunu. Yani hayvanların suya ihtiyacı olduğunu ve su kenarlarında aslında kendilerini de beklerse hayvanları kendilerinin de avlayabilecekleri yargısını artık keşfettiler. Ve dolayısıyla artık yavaş yavaş yaşamlarını su kenarlarındaki bölgelerde devam ettirmeye ve hayvanları yine avlayarak hayatta kalmaya çalışmışlardır. İşte üçüncü döneme geliyoruz. Üçüncü dönemimizin adı Neolitik dönemdir. Coğrafyadaki adı Neolitik, tarihteki adı ise Cilalı Taş Devri arkadaşlar. Neolitik dönem önemli gelişmelere ev sahipliği yapmıştır. Nedir o önemli gelişmeler? İnsanlar yerleşik hayata geçmiştir. Ne demek yerleşik hayata geçmek? Ev yapmak suretiyle artık yaşamlarını her zaman bir yerde sürdürmektir. Peki evden kastettiğimiz nedir? Derme çatma, üzerine birkaç ağaçla, işte kenarlarını birkaç çamur ya da taşla örmek suretiyle yaptıkları barakalar evdir arkadaşlar. Sırf bu barakaları yapabilmek için deneme yanılma yoluyla binlerce yılı harcamışlardır. İşte Neolitik dönemde tarihteki adıyla yontma taş, düzeltiyorum cilalı taş devrinde artık yerleşik hayata geçilmiş, hayvanlar evcilleştirilmiş ve tarımsal faaliyetler başlamıştır. Dünyada 3 önemli nüfus patlaması yaşanmıştır arkadaşlar. Nüfusun hızlı arttığı 3 seyir dönemi olmuştur. Bunlardan iki tanesi işte tarih öncesi çağlarda yaşanmıştır. Birincisi insanların hayvanları avlayabilmeleriyle, yani avcılığın yapılmasıyla, işte ok, mızrak gibi aletlerin icat edilmesiyle. İkincisi ki bu dönemdedir, yerleşik hayata geçilmesiyle, çünkü besin ihtiyacı var ve bu besin ihtiyacını toprağa tohumu ektikten sonra karşılayabiliyorsunuz ve besin ihtiyacınızı karşıladığınız zaman nüfusun da artmasına yardımcı oluyorsunuz. Üçüncü dönem çok sonraları ki sanayi devrimiyle gerçekleşecektir. Peki, yeryüzündeki ilk yerleşmeler aslında tarıma elverişli ki Neolitik dönemde tarım arazileri büyük önem kazanmıştır. Tarıma elverişli olan akarsu kenarlarında bulunmaktadır. Yani o zaman biz iki kriteri dikkate almalıyız. Hatta üç kriteri. Nedir o üç kriter? Su olacak, tarım toprağı olacak ve yaşayacağın yerde iklim müsait olacak. Bu üçünü barındıran yerlere bakalım dünya üzerinde şimdi. Şimdi bakalım buradaki akarsuların neden önemli olduğunu göreceğiz. Mesela Çin'de Sarı Irmak ve Gök Irmak. Harita üzerinde işaretleyeyim mouse ile arkadaşlar. Şu bölge. Yani Çin Halk Cumhuriyeti'nin doğu kesimleridir.
Sonra Hindistan'da Ganj ve Indus, yani Asya kıtasının yine güney kesimlerine gidiyoruz. <clears throat> Şurası Hindistan Yarımadası'dır. Hindistan'ın batı tarafı ve doğu tarafında Ganj ve Indus, ki Ganj Hindistanlılar için kutsal bir akarsudur. Hindu inancına göre her şeyi arındırdığı düşünülen bir akarsudur arkadaşlar. Sonra Mısır'a gidiyoruz. Aslında çok tanıdık bir medeniyet var karşımızda. Mısır'ın kuzey kesiminde Nil Nehri var. Nil Nehri'nin Akdeniz'e döküldüğü yer dünyanın eski medeniyetlerinden ve hala dünyanın eski 7 harikalarından bir tanesine ev sahipliği ve hala ayakta kalan bir eserin bulunduğu bölgedir. Nil Nehri'nin bulunduğu alanda arkadaşlar Mısır medeniyeti yaşamıştır eskiden ve Mısır medeniyetinin bugün de bildiğiniz üzere Mısır piramitleri, sfenksler, önemli eserlere, piramit şeklindeki eserlere sahip kalıntıları hala mevcuttur arkadaşlar. Yine iklimin müsait olduğu bir yer. Mısır'ın güneyi iklimin kurak olduğu ama kuzey kısmı Akdeniz'e kıyısı olan yeri daha ılıman olduğu bir yerdir. Devam ediyoruz. Fırat ve Dicle nehirlerinin sulamış olduğu, Fırat ve Dicle Türkiye'den doğan iki akarsudur. Ve ikisi de Irak'ın güney kesiminde Basra Körfezi'ne dökülmektedir. Ve Basra Körfezi'ne dökülmeden önce aslında Suriye topraklarında iki akarsu birleşir. Zaten Mezopotamya bu bölgenin önemli iki akarsuyunun sulamış olduğu verimli tarım arazileridir. Ve bu bölge sulak alanlara sahiptir. Günümüzde Irak kısmen ve çoğunlukla Suriye topraklarında bulunur. Dünyanın eski medeniyetlerinden bir tanesi de aslında Türkiye'nin kısmen Güneydoğu Anadolu bölgesi kısmında kalmıştır. Evet. Peki bunların içerisinde bahsedilmeyen ama harita üzerinde boyanmış bir bölge var. Oraya bakalım. Kuzey ve Güney Amerika topraklarına arkadaşlar. Kuzey Amerika topraklarında her ne kadar su kaynağı çevresinde olmasa da iklimi açısından yağışın bol olduğu yerler olması nedeniyle Kuzey Amerika topraklarında Meksika Körfezi çevresinde iki önemli medeniyet kurulmuştur. Tarih öncesi çağlarda değil ama yine de günümüzde var olmayan iki medeniyet vardır. Bunlardan bir tanesini aslında biz 2010'lu yılların ortalarına doğru duyduk. Maya medeniyeti, Maya takviminin medeniyetidir. Takvimini bulan medeniyettir. İkincisi ise Aztek uygarlığıdır. Peki Güney Amerika'da hangi medeniyet mevcuttur? Güney Amerika'da hala bugün günümüzde dünyanın yeni 7 harikalarından bir tanesini barındıran ki o yeni 7 harikalardan birisi Machu Picchu'dur. Peru'da bulunmaktadır. İnka medeniyeti yer almıştır. Şimdi bütün medeniyetlerin bulundukları alanlar aslında tek bir çizgi hizasında hemen hemen toplanmıştır. Tabi dünya üzerinde medeniyetlerin olmadığı alanlara baktığımız zaman kuraklığın çok fazla olduğu işte Sahra Çölü ve çevresi, Soğuk iklim şartlarının hakim olduğu kutuplara yakın olan yerler veya güney kutup noktasını tamamen Antarktika olarak alabiliriz. Ve aslında Avrupa kıtasında çok da böyle medeniyetin, eski medeniyetlerin yaygın olduğunu söylemek mümkün değildir. Tabii ki süreç ilerledikçe Akdeniz uygarlıkları yavaş yavaş ortaya çıkacaktır. Ama Avustralya kıtasında yine bu bölgede bir medeniyet kurulmamıştır eskiden. Peki, slaytımızı ilerletiyorum. Tabii günümüzün bir şehir yerleşmesini modelize olarak şu an görebiliyoruz. Muhtemelen bir Amerika kıtasında, Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyanın metrekare fiyatı en pahalı olan Manhattan Yarımadası olabilir bu bölge. Peki süreç nasıl devam etmiş ona bakalım. İlk yerleşmeler zamanla yavaş yavaş büyümüş. Kalkolitik dönem diye bir dönem var. Neolitik dönemden sonra coğrafyadaki adıyla. Tarihteki adı ise aslında maden çağıdır. Yani maden döneminde insanlar hangi madenleri bulmuşlar? İşte bakırı bulmuşlar, demiri bulmuşlar, tunç bulmuşlar. Bu madenlere ne yapmışlar? Ki ateş daha önce bulunmuştu ve ateşle birlikte eritmek suretiyle orduları güçlendirmeye çalışmışlar. Yani köy yerleşmeleri yavaş yavaş şehir devletlerine dönüşmüş. Şehir devletleri gerekli gördükleri kaygılardan dolayı yavaş yavaş ordu ihtiyaçlarını tamamlamış ve orduların ihtiyaçları doğrultusunda da bir takım silah, araç ve gereçlere ihtiyaç duyulmuş. Tabi bu da beraberinde orduların büyümesine ve şehirlerin artık devlet kavramıyla bütünleşmesine yardımcı olmuştur. Süreç günümüzde büyük şehirler haline dönüşmüştür. Köyler şehirlere dönüşmüş, ekonomik faaliyetler tarım ve hayvancılıktan yavaş yavaş diğer sektörlere, yani işte ticaret ve sanayi ki günümüzde daha yaygın olandır, sanayiye doğru dönüş yapmıştır. Burada da bundan bahsediyor. Peki en son bölüme bakıyorum. Sanayi devrimi ile birlikte şehirlerin büyümesi ve sayısının artması daha da hız kazanmıştır. Yani işte 1950'li yıllara kadar nüfusu 10 milyonu aşan şehir sayısı dünya üzerinde belki 1'i 2'yi geçmezken günümüze baktığımız zaman 10 milyonun üzerinde şehirlerin sayısının çok fazla olduğunu görebiliyoruz. Peki dünya üzerinde yerleşmeleri ve bunların dağılışını etkileyen hangi faktörler var? Bunlara şimdi bakıyoruz. Bunlardan birincisi doğal faktörler. Yani insanın hiçbir şekilde müdahale etmediği, doğadaki kendi kendine işleyişin etkili olduğu doğal faktörlerden bahsediyoruz. Nedir bunlar? Karaların ve denizlerin dağılışı, iklim, suyun varlığı ki su çok önemlidir iklimle birlikte. Bitki örtüsü çok yoğun olursa insanların yine o bölgede yaşamasını zorlaştıracaktır. Yeryüzü şekillerinin engebesi, yükseklik ortalamasının çok ya da az olması gibi faktörlerdir. Bunları tek tek değerlendiriyor karşımızdaki resimle birlikte. Karşımızda Antarktika kıtasından bir manzara var ve bu manzarada alanın neredeyse tamamı tamamen buzlarla kaplı. Yani bir buz bölgesinde insanın doğal olarak yaşama imkanı yoktur. Bu yüzden kutuplar çevresi iklim şartları nedeniyle çok fazla yaşama müsait olmayan yerlerdir. Şimdi burada isimlere baktığımız zaman Antarktika kıtası Güney Kutup noktasının diğer adıdır. Ayrıca Grönland adası ki dünyanın en büyük adasıdır aynı zamanda. Kuzey Kutbu'nun bir parçasıdır aslında.
Çok fazla nüfuslanmış yerler değildir. Aynı zamanda bu bölgeler kutuplar, buzullarla kaplı olmuş olmasına rağmen çok az yağış düşen yerlerdendir. Neden? Çünkü termik yüksek basınç alanlarıdır. Yani sürekli hava akımının aşağı doğru ilerlediği ve yağış imkanını tamamen sonlandırdığı iklim bölgeleridir diyebiliriz bu bölgeler için. Peki, az yağışlı bölgeler insanların pek de tercih ettiği alanlar değildir. Peki yer şekilleri ve yükseklik açısından düşünelim. Çok yüksek yerler yaşama pek müsait değildir. Bu dünya üzerindeki genel doğru kavram. Mesela biz Ağrı Dağı'nın tepe kısımlarına doğru ki buzullarla tamamen kaplı olduğu için yaşayamayız. Peki dünyanın her yerinde bu kavram geçerli midir? Hayır. Neden? Çünkü ekvatoral bölgede insanlar yüksek yerlerde yaşamak zorundadır. Neden yüksek yerleri tercih etmek zorundadırlar? Çünkü alçak alanlar ekvatoral bölgede çok sıcaktır, çok bunaltıcıdır, sık ormanlarla kaplıdır, nem oranı çok yüksektir ve yabani hayvanların etkisi nedeniyle insanlar daha yüksek yerlerde daha ılıman şartları bulabildikleri için yüksek alanlar ekvatoral çizgi üzerindeki ülkelerde yaşama biraz daha müsaittir. Peki. Gelelim beşeri faktörlerine arkadaşlar. Diyor ki tarım insanın yaptığı bir faaliyettir. Madencilik, turizm, ulaşım ve sanayileşme yerleşmeyi etkileyen insan kökenli beşeri faaliyetlerdir. Yani bu tür özelliklerin daha yoğun olduğu alanlar hem Türkiye'de hem dünya üzerinde daha fazla insanların yaşadığı, daha fazla göç etmek istedikleri ve parayı daha fazla kazandıkları alanlardır. Diyoruz, birkaç soruya bakalım. Harita üzerinde numaralı alanlarla gösterilen bölgelerden hangisinde ilk yerleşmelerin kurulduğundan bahsetmek mümkündür? Şimdi bir kere kutuplara yakın bölgeler yaşama pek müsait değildi. O yüzden 5 nolu yeri direkt eleyebilirsiniz. Peki ekvator çizgisi üzerinde biz eski yerleşim alanlarını gösteren haritada 3 ve 2'nin bulunduğu alanlarda bir medeniyetten bahsetmedik. O yüzden ekvatoral bölgedeki şu 2 ve 3 nolu alanları da eledik. Ki Avustralya kıtasında zaten eskiden bir medeniyet yoktu. Biri de elediğimize göre 4 nolu olan alanda hangi medeniyetin olduğunu bir tahmin edin bakalım. Şu bölgeye bir medeniyet koymuştuk. Afrika kıtasına değil, Afrika'da Mısır medeniyeti vardı ama Türkiye'nin de dahil olduğu topraklarda Fırat ve Dicle'nin sulamış olduğu alanlarda hangi iki medeniyet mevcuttu? Sanırım hepiniz hatırlamış olabilirsiniz. Mezopotamya medeniyeti değil mi? 4 nolu cevap doğru cevabımız. Geçtim. İlk yerleşmelerin kurulduğu yerler ile ilgili araştırma yapan bir kişi bunun için hangi ülkeye giderse, yani ben ilk medeniyetleri araştıracağım diyen bir vatandaş bu ülkelerden hangisine giderse çalışmasında herhangi bir veri, done elde edemez. Soru bu. Çin, Hindistan, Mısır, Türkiye, Kanada.
Sanırım cevap böyle parıldıyor değil mi? Kanada devletine gitmesi mantıklı değil. Üçüncü soru. Yukarıdakilerden hangileri ilk yerleşmelerin kurulduğu yerlerin özelliklerindendir? Suyun olması, iklimin uygun olması ve tarım. Üçü de doğru cevap değil mi? Üç önemli etkenimiz kesinlikle olması gerekiyordu. Peki 3 soru çözdükten sonra sıradaki konumuza geçiyorum arkadaşlar. Şimdi yeryüzündeki ve Türkiye'deki yerleşmelerin doku ve tiplerinden bahsedeceğiz. Doku ve tip dediğimiz zaman biraz havada kalan bir cümle oldu. Ama şimdi daha iyi anlayacağımız bölüme geliyoruz. <clears throat> Yerleşmeler kır ve kent yerleşmeleri olmak üzere iki gruba ayrılır. Yani kırsal bölgelerdeki yerleşme tipleri köyler, kasabaların bazıları, yayla çoğumuzun daha iyi bildiği bir kavramdır. Ve şehir yerleşmeleri olmak üzere ikiye ayrılır diyor. Ama aynı zamanda kır ve şehir yerleşmeleri nüfus ve ekonomik etkinlikleri bakımından da ayrıca ayrı bölümlere ayrılır diyor. Şimdi bunlara bakıyoruz. Kır yerleşmeleri. Kır yerleşmelerinin nüfusu azdır. Ve bu tür alanlarda insanlar genelde geçimlerini aslında hayvancılık ve tarım üzerine inşa etmişlerdir. Yani tarlası vardır. Yoksa bile komşunun var olan ve işletmediği tarlasını icar adı altında alır, bir miktar para verir ve vermiş olduğu yıllık kiranın dışında kazandığı para kendisine kalır. Ama sonuçta tarlasını ekebilir. Aynı zamanda kendine ait hayvanları vardır. Bu hayvanların bir kısmının ihtiyacını karşılayacak kadarını yer, fazlasını ise satar. Sütünü, işte etini, yumurtasını vesaire. İşte kırsal yerleşmelerde insanların tamamı bu tür işlerle uğraşır. Yani köyde bir insanın bir başka komşusuna süt satması, eski dönem için konuşuyorum, pek mümkün gözükmez. Çünkü herkesin kendine ait hayvanı mevcuttur veya herkesin kendine ait tavuğu olduğundan herkeste mutlaka yumurta olur. Köy dışına bir başka yere satarlar. Köylerden daha küçük nüfusa sahip olan alanlar da vardır. Burada köy altı yerleşmelerinden başlamış ama ben köy yerleşmelerini önce anlatmak istiyorum. Şimdi köy dediğimiz kavram aslında devlete ait, düzeltiyorum, kendisine ait bir alanı olacak. Kendisine ait bir bağı, bahçelik arazisi olacak köyün. Baltalık ormanı olacak. Yani kış mevsiminde odun ihtiyacını karşılamak için bir dağda mutlaka bir orman bölgesi olması gerekecek. Tarım arazileri mevcut olacak. İşte su kaynağı olacak. İşte devletin en küçük yönetim birimi olan kişinin, yani muhtarın yönetiminde yönetilecek. İşte bunun yanında hepsinde olmasa bile camisi, okulu, sağlık ocağı gibi devletin diğer hizmetlerinin var olduğu devletin en küçük yönetim merkezine köy denir. Nüfusu 2000'den azdır. Bir ya da birden fazla mahalleden ibaret olabilir arkadaşlar. Tabii ki köylerin bir kısmı yerleşme özelliği itibariyle dağınık ya da toplu olabilir. O birazdan göreceğimiz bir konudur. Peki köyden daha küçük olup az önce saymış olduğum kriterleri de barındıramayan bazı yerleşme türleri var. Şimdi bu yerleşme türleri ne, ona bakalım. Adına ne demişler? Köy altı yerleşmeleri. Nasıl yani?
Demek ki köyden daha küçük ve köyün sahip olduğu hizmetlerin büyük bir kısmına sahip değil. Köy altı yerleşmeler idari olarak köylere bağlıdır. Ve bu tür yerleşmelerin başlıcaları çiftlik, mahalle, mezra, divan. Divan diye yazıyoruz, divan diye okuyoruz ama doğrusu divan arkadaşlar. Yayla, oba, kom, ağıl ve dam. Şimdi bunlardan bazıları insanların yıl boyunca kaldıkları köyaltı yerleşmesi, bazıları ise yılın belli dönemlerinde gelip yılın diğer kalan zaman dilimlerinde geri köylerine gittikleri köyaltı yerleşmeleridir. Geçici yerleşim birimlerinin başlıcalarının ekonomik faaliyeti aslında hayvancılıktır. Şimdi resme bakalım. Karşımızda bir köyaltı yerleşmesi var. Ben buraya bir köyaltı yerleşmesi demeden önce size bunun ne olduğunu sorsaydım hepiniz yayla derdiniz. Doğru. Yayla yüksek kesimlerde insanların geçmişte, bak günümüzde ve geçmişteki yaylaların kullanım amaçları farklıdır. Geçmişte insanların neyle geçimini sağlıyorlardı? Hayvancılıkla çoğunlukla. Şimdi adamın hayvanı var. Yaz mevsimine gelmeden Mayıs döneminde hayvanlarını dağın yüksek kesimlerine çıkartır ki otlak çoktur ki oralar daha serin olduğu için hayvanların otlayabileceği otlaklı alanlar da fazladır. Ve insan, köylü halkı aşağı kesimlerde yaz mevsimi sıcaklık yüksek olduğu için daha serinde kalmayı daha mantıklı bulmaktadır. Bu yüzden yaylalara çıkarlardı eskiden. Tabii bunun yanında arıcılıkla uğraşanlar da vardı. Arıcılıkla uğraşanlar bahar mevsimi geldiğinde o çiçeklerin açma döneminde hayvanlarını, arılarını, kovanlarını yukarıya çıkartarak yüksek miktarda verim elde etmek için bu bölgelerde 6 ay boyunca kalırlardı. Peki günümüzdeki mantık nasıl bir işleyiş izlemektedir? Günümüzde insanlar yaylaları bir turizm amacıyla ziyaret etmekte. Şehirden kaçmak için, tatilini değerlendirmek için ziyaret etmekte veya o doğallığı hep artık şehirde göremediği için aradığından dolayı ziyaret etmektedir. Bu yüzden geçmişte ve günümüzde yayla kavramının kullanım amaçları birbirinden farklıydı. Şu anki turizme daha çok hizmet etmektedir. İşte karşımızda başlıca köyaltı yerleşmelerinin en yaygın olanını görüyoruz. Yaylayı arkadaşlar. Peki köy yerleşmelerini bir dakika geri geliyorum. Bu köyaltı yerleşmelerinin hangileri geçici, hangileri kalıcı onları söyleyeyim. Şimdi çiftlik her zaman insanların kaldıkları bir köyaltı yerleşmesidir. Mesela Tepeören, Ömerli veya Tekirdağ civarı ki Marmara bölgesi çiftliklerin Türkiye'de en yaygın olduğu yerdir. Eskiden çiftlik kavramını biz Adana'dan bilirdik. Türkiye'deki dizilerden bilirdik. Güneydoğu bölgesindeki A dizilerinden bilirdik. Ama günümüzün çiftlik kavramı artık bir tane devasa bir ev var. Etrafı geniş bir arazi. Ama bu devasa evin sahibi aslında bir köy ağası değil, bir şirket sahibi olabilir, bir zengin olabilir ve dolayısıyla köy havasında, köyün yanında bir yerde ya da dağın içerisinde bir orman bölgede, şehrin kenarında bir yerde hem şehirli olup hem şehrin havasından uzakta kalan bir yerleşim yeri olarak kurmuştur. Ve günümüzde en fazla Türkiye'de bu Marmara bölgesinde, İstanbul civarında, Ömerli, işte Anadolu yakasında, Çekmeköy civarında yaygındır.
Avrupa tarafı için konuşmak gerekirse Tekirdağ civarında daha yaygındır arkadaşlar. Ama yıl boyu insanlar o çiftlik evlerinde kalmaktadır. Daha sonra oba. Bu geçicidir. Düzeltiyorum. Şurada kalmıştık. Mahalle. Köyün her bir parçasına mahalle denir arkadaşlar. Köyde insanlar belli dönemlerde gitmediklerine göre köyü terk etmezler. Yıl boyunca kalırlar. Mahalledir. Türkiye genelinde geçerli olan kavramdır. Sonra mezra, Doğu Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde eskiden köyden uzakta birkaç ailenin kurmuş olduğu ama günümüzde artık tamamen kalıcı hale gelmiş olan köy altı yerleşmesidir. Doğu Anadolu bölgesinde yaygındır. Tabii ki mezraların doğuş amaçlarından bir tanesi de köyde yaşayan vatandaşın tarla sahibi, ev sahibi olmamasından dolayı veya aileler arasındaki husumet, kan davaları gibi sebepten dolayı işte kaçan ailelerin köye yakın bir yerde birkaç evden ibaret oluşturdukları köy altı yerleşmesidir. Peki bu aileler ne yaparlar? Hayvancılıkla uğraşırlar. Eskiden geçici olan bu yerleşme türü günümüzde artık tamamen kalıcı hale gelmiştir. Tabii ki mezralar eskiden ev, suyu olmayan, camisi olmayan, elektriği olmayan köy altı yerleşmeleri iken günümüzde biraz daha hizmetlerin sağlandığı bir yerleşme türü olarak karşımıza çıkmaktadır. Gelelim mezraya. Düzeltelim, mezraya geçtik. Divana gelelim. Divan, okunuşunu aynen tekrar söylüyorum. Divan, Batı Karadeniz bölümündeki Zonguldak, Bartın, Karabük gibi illerde, kırsal yerleşmelerde birkaç mahallenin bir araya gelmesiyle bir muhtarlık çatısı altında birleşmesi sonucu oluşan köyaltı yerleşmesidir. Tabii ki bir mahalleden bahsediyorsak eğer devamlı köyaltı yerleşmesi olarak karşımıza çıkıyor. Diğerlerine bakalım. En yaygın bildiklerimizin aslında yayla olduğunu söylemiştim. Yayla geçicidir. Oba aynı şekilde geçicidir. Yayla ülkemizde Karadeniz ve Akdeniz'de yaygındır. Diğer bölgelerimizde çok yaygın olduğunu söylemek mümkün değil. Oba nedir? Oba Akdeniz bölgesinde Toroslar'da, Mersin civarında özellikle Toroslar'da yaz mevsimi geldiğinde küçükbaş hayvanların yaylatıldığı, özellikle Taşeli Platosu civarında yaylatıldığı köyaltı yerleşmesidir. Dönem bittiği zaman tekrar şehirlere geri inerler. Kom, ağıl ve dam ülkemizdeki diğer geçici köyaltı yerleşmeler olarak karşımıza çıkıyor. Burada bahsedilmeyen bir isim daha var. Mesela bağ evi. Bağ bahçelik alanlarda kurulur. Taşlardan örülür, derme çatmadır. Daha modern olanları vardır. İnsanlar yıl boyu kalmak istedikleri kadar güzel bağ evleri görmüşümdür. Tabii bunun yanında dalyan mesela Ege bölgesinde, Ege Denizi'nde denizcilerin yaz mevsiminde balığa çıktıkları veya çıkmak üzere oldukları zaman dilimlerinde genelde eve gitmek istemeyip denizin kenarında kalıp geceleri geceyi geçirdikleri küçük barakalara dalyan adı da verilmektedir. Ama burada henüz yazmamışlar. Dolayısıyla onu da ayrıca söylemek gerekir diye düşünüyorum. Köylerden bahsetmiştik arkadaşlar. Dolayısıyla tekrar orada kalmak istemiyorum. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda yerleşme dokularından devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.